Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyoruz. Hiç sevinmedim. İki saattir tutacağım. <laughs> Oğlum bizim telefon tutacağımız yok mu ya?
Ev kafam ağrıyor bende.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Sonunda bir fikir bulabildim. Hem böyle daha da güzel. Oha! Oha Berat! Oha Berat! Araba patlayacak.
Can şey diye çağırmadım.
Orada gebersin.
Canım çok az. Öyle de bir yiyeyim.
Berat bu oyunu kazandıralım, tamam mı?
Yo! Şimdi öleceğim yine ya. Murat mecburen öleceğim. Allah rahmet eylesin de.
Tamam, bir sonraki oyunu kazandırırız. Bu arada iki oyun oynayacağız.
Allah rahmet.
Artık hangisini denk düşerse bu oyunu kazandıracağız ama.
Yani kazandıramayacağız.
Kazan... Tamam, başka bir oyunlarda kazandıracağız.
Adam eğitimine giyeyim ya.
Oğlum Arena eğitimi. Adana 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 mı? Heh, can bas, can can.
Toy.
Ben devam ediyorum ha. Tamam, can basıyor. Can bastın değil mi? Ha, basıyor şu an. Ah. Geç şuraya.
Adam ta buraya kadar mı girdi?
Ha yok orada. Ama başka bir adam öldürdüm.
O da bottu bana sıkıyordu.
Can da yok bunda. Aa var mı?
Oğlum bence onu kullanma.
Son canım öleceğim. Araba nerede var ya? Birazcık araba şey. Orada bisiklet vardı. Benim neden aklıma gelmedi ya?
Ha?
Neden benim aklıma gelmedi bisiklet?
Bilmiyorum ki. Türk milleti. Türk milleti. Allahu Ekber. Allah.
Araba göreceğim ya.
Ha?
Araba göreceğim de. Gel gidik hemen. Ta neredeyim ya?
beş yüz metre, bin metre vardır ha.
Şuraya gideceğim bak. Ne kadar. Oha şuna bak.
Ha ne? Tuna Nehri.
Benim sana.
A A
Bak bak koş koş koş.
Bagi mi, bagi mi, bagi mi, bagi mi, bagi mi, bagi mi? Çeksin hemen zillet. Hadi, hadi. Dövüyorum arkadaşlar Berat'ı. Hadi, hadi.
Can bas can.
Can baslan. Türk milleti. Oy. Oh.
Öldüm. Hadi.
Ölmedim. Çünkü ölemez. İyi. İyi. Temizliyorum ben buraları. Arkadaşlar bu arada çekirdek kabuğunu görmeyin siz. Pis demeyin bize. Ne olur gece film izliyoruz.
Hadi yan çıkayım. Lütfen çıkayım. Ayağım duvam haber et.
Hmm.
O jet gibi gidiyorum ya.
Ben!
Oo!
Geberdi.
En azından en azından YouTube'u ayamayacağım.
Geberdi.
Ayağının içinde. Ayağında. Öyle.
Aa biri de öldü.
Aha öyle.
Robottan ölmüş lan adam.
He?
Arkadaşlar orada bir durdurun. Adamın adı neydi acaba? Robottan mı öldü o? Neyse oğlum bir oyun daha oynayalım. Bir oyun daha. beş dakika olmuş lan. Hangi ara lan? Çık çık.
Bir dakika oldu.
Ne?
Ha!
Türk milleti. Evet arkadaşlar. İnşallah bugün de girecek. Ha tamam. Oo!
Oh, B V W.
B M W, B M W, B M W.
B V W S
Oğlum B M W S bin arar mı arkadaşlar, yoksa B M W i sekiz mi? Yoksa şey mi? Ahmet Ahmet Can Dündar'ın arabasından mı? E, Ford Mustang mi? Ya da Ford Mustang mi? Yoksa B M W S bin arar mı? Yorum varsa yorumlara yazın çıkarsa. <gasps> İlkten geberdi ya. <laughs> Türk milleti, Türk milleti. Uh? Uh?
Yok. İlkten öldüm ya.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti.
Kaç dakika oldu ya? Ne yiyeyim ait?
Lan tamam sus sus. Aşkına. Atam, atam, Mustafa Kemal Paşa'm atam, atam, Mustafa Kemal Paşa'm, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
Dayım.
Nerede, nerede, neredesin? Neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz, bu kadar. İlk defa arkadan saldırarak bir kill aldı, onda da geri öldü. Oo! Kaydım ilk defa.
Arkadaşlar sadece bunun böyle oynadığına bakmayın. Bu çok güzel oynuyor Berat. Ama sadece önünde telefon olduğu için oradan oynuyor. Oradan görerek. Türk milleti, Türk milleti. Sen orada sanıyorsun değil mi? Enayi. The Tank on the by. Oğlum birazcık uzaklaştır lan. Bu ne lan? Görünmüyor lan hiçbir şey. Türk milleti, Türk milleti.
Kafam ağrıyor kafa.
Aha.
Duyan. Ben de o siyahtan alacağım. Sıkan üç üç üç.
Kanka pompalı alsana sen.
Pompayı yok bunda. Ha şu var.
Ha onu dedim.
Ya ben çekildim ya bir de. De A V A V M geliyorum ben.
Hile var adamda. Eğer tabii ki A V M varsa. Arkandayız enayi.
A V M alacağım dedim ben size. Kafa gitti ya benim. Beyin gitti.
Beyin gitti diyor. Allah'ım şöyle getir.
Hı.
Heh, tam bu. Bu hal. Bu hal.
Artık şöyle. Happy S N.
Onun adı bir oyun sadece. Çocuklara kötü örnek oluyor. Sen ne diyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla. O sırada bizim haller. Enayi adam çıktı mı? Oha lan. Oha. sekiz kişi öldürmüş. Lan sen hangi ara öldürdün?
Evet. Sekiz kişiye kaydım.
Kafam ait. Ben oynayayım mı? Ha?
Birazcık kafamı dinlendireceğim.
Tamam. Dur ben. Oğlum kamerayı niye bu son? Ver ben oynayayım.
Yok yok dayanayım ben. Kafamın ağrısı. Aa, aa.
Kıtlak kıtlak. Kıtlat boynunu. Dur.
Ya ya oha!
<laughs> Boynunu kıracaktım çocuğun. Şu sen misin o?
Ha, şu benim.
Gerçekten profilin de gelişmiş, sen de gelişmişsin. Ya oğlum şunun kadar mutlu eden bir şey yok. Aa şunun. Ama aslında var. Allah'ın evinin oraya gidiyor. Evet biz bununla çok iyiyiz. Ailenin yüz karasısın. Eğer onda oynayamazsan ailenin yüz karası olursun. Salak.
Oynayacağım yani. Oynayacağım dur.
Ha.
Bir kişiye başladım.
Victory.
Tam şans. Vay benim şansım.
O şansla değil kankam, oynayışla.
Çeki.
Salak gelmiş bunu var benim şansım.
Vay benim şansım.
E oraya giderken tabii ki ölürsün.
Arkadaşım, ne yaptın arkadaş?
Aa arkadaş var.
Ha.
Yani oturmuşum çekirdek çitliyorum. Arkadaşlar ister misin? Aç ağzını.
Merhaba.
Arkadaş havada nasıl vuruyorsun? Belini kır.
<laughs>
Hmm. Sıçmadım arkadaşlar, <laughs> merak etmeyin.
En kötü.
Allah'ım tutturmuyor. Tutturmuyor, sıkıyor.
Aa, kafa.
Beynim.
Oha.
Kankam o silahla mı birini öldürmeyi düşünüyorsun?
Evet. Hani ödeyemezdim?
A F K'yken öldür.
Anki kandi. Anki.
A F K.
Anki gandi. Ankaya. Ankaya direkt.
Dönerinden yerdik. Dönerinden mi dürümünden mi?
Arka yayından hemen geleyim. Adana'ya gideydik.
Var lan bunlar.
Ana. Adana'ya gideydik. Sebabandan içer. Yiyeydik. Adana'ya gideydik.
Biliyorsun lan. Ali'nin yüz karası.
Adana'ya gideydik. On iki.
Dürümünden de yedik. Aferin lan. Gerçekten dövüyor ha adamları.
Adana'ya gideydik.
Kanka benim de otur otur.
<laughs> Benim en çok ağrıyan yerim kafam.
Niye? Ama kafana telefonu koymuyorum, bir şey yapmıyorum.
Kafana taş düşsün ya yaptı. Sen bana düşmüş ya. Ona artık şey oyunu bitirmek istiyorum.
Yüz level al bitirirsin.
Atavaya geçtim ya. Adana'ya gidelim. Artık hep e, o da bir şeye geç, tavaya geçecek. Şimdi.
Aha geldi adam.
Yes.
Bitti
Adamsın. Ben. Ben. Otur bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir de değdik.
Videoma like atmayı, kanala abone olmayı, yani
Bye bye. Ee, e, yorumlara kalp atsınlar yorumlara.
söyleme boşver. Görüşürüz ding dong. Yorumlara hayır, yorumlara kalp atmayın. Eğer P U B G videosunun bir daha gelmesini istiyorsanız yorumlar yorumlarda belirtin. Tabii ki yorum varsa. Hadi görüşürüz.